Çok fazla mezar yok mu sence burada?
Ben bunların hepsini mezar olarak görüyorum. Her bir taşın altı gani gani mezar. Çok fazla beden var. Taş değil onlar. Bunun altı dolu yani.
Peki Kırmızı Ebe Türbesi'nin buradaki durumu ne?
Sığınılacak biri herhalde. Sığınmışlar galiba. Ya da onun etrafında zıttı geza. Karşının zıttı. İki taraf var yani. Tarafın biri ora sanırım.
O ne yapmış? Sahip çıkmış mı? Ona göre de zıt olmasına rağmen sahip çıkmış mı?
Çıkmamış o.
Ne yapmış peki?
İşte ortada kalmış bak. Tam bak araya bak. Ortaya birçok insan tarafını ararken orada kalmış.
Ama sığınanlara sahip çıkmış mı?
Sığınanlara çıkmış, sığınamayanlar da ortada heba olmuş işte.
Belki de ana diye söylenmek istenilen, Anadolu diye söylenmek istenilen belki de zıt görüşler, zıt inanışlara rağmen kapına gelen, sığınmak isteyen herkese kapı açana, bu yücelikte olana ana diyebiliyor muyuz?
Bu toprakların şifresi o.
Bu her türlü zıt inançlara ve inanışlara rağmen kapını açabilme yücelikte olabilenlerin sayısının çok fazla olmasından kaynaklı ismine Anadolu denmiş olabilir mi?
Aynen öyle.
Peki biz şimdi neyin sancısını yaşıyoruz bu topraklarda?
Otlarından ayrılmanın sancısı. Hepimiz.
Belki de bu toprakların sancısı tekrar bu gömülmüş olan tarafsız sığınaklar diyebileceğimiz yücelerin tekrar ortaya çıkamayışı mı?
Aynen öyle.
Her ne inanışta ya da her ne dürtüde olursan ol, her ne doğrulukta olursan ol, her ne zıtlıkta olursan ol, dara düştüğünde sığınacağın bir kapı var, bir yer var, biri var. İşte bu ihtiyacını, bu darlığını feraha kavuşabileceğin bir yücem var. Bunları mı öldürdüler dersin?
Bunları gömdüler, öldürmediler. Öldürmeyi kabul etmiyorum ben. Sadece üstüne derin topraklar atıldı.
Bunları gömdüler mi dersin?
Ama hala bak alttalar. Hala buradalar.
Peki şimdiki bedenliler olarak bu gömülmüş olan yüceleri ortaya çıkarmak mı konu?
Bu unuttuğumuz, bu gömdüğümüz taraflarımızı, yargısız ve tarafsız olabileceğimiz yüce taraflarımızı tekrar ortaya çıkarabilmek için bu kadar zorluk, darlık, bereketsizlik, sıhhatsizlik, bu kadar bela mı yaşıyoruz bundan dolayı mı dersin? Konu bu mu? Bu kutsal toprakların dört bir tarafı. Herkes farklı inanışlara sahip olsa da, farklı ırklardan, köklerden geldiğine inansa da, bir diğere dara düştüğünde kapısına açık olan zihniyet öldü mü dersin? Şimdiki bakış açısı hemen cehenneme yolluyor değil mi? O kafir deniliyor. Hemen cehennemin ateşiyle korkutuluyor. Senin yerin burası deniliyor. Bu muydu bu topraklar? Farklı farklı etnik kökenlerden gelenlerini bağrına basmadı mı? Ve bu bağır sahiplerine ana denmedi mi? Öldürdünüz mü anaları? Gömdünüz mü anaları? Sonra gençlerimiz nerede diyorsunuz? Bu gençlik nerede diyorsunuz? Analar heriflerin peşinde. Acıtayım mı canını? Ayranıyla, gözlemesiyle örnek verilmeye çalışan, her defasında savaşlarda karın doyurmaya çalışan, düşmanı bile düştüğü yerden kaldırmaya çalışan analar nerede? Heriflerin peşinde mi? Sorarım o zaman. Analığı gömmüşsün sen. Analığı yok etmişsin sen. Sonra da deme, benim can vatanım nereye gidiyor diye. Sahipleri başında değil, başında sahibi olmayan ülke her zaman düşman ayağıyla terbiye ettirilir. Düşman ayaklarıyla mı terbiye ettirmek istiyorsun evladını, gencini? Toprağındaki özgürce aldığın nefesin arayışına mı girmek istiyorsun?
Onun bunun peşinde düşmüş olduğun dertlerin, tasaların. Ülken gidiyor, ülken. Vatanın gidiyor. Onunla bununla uğraşırken senin doğundan giriliyor, haberin yok, haberin. Seni uyutuyorlar, bilinçlerini uyutuyorlar. Kalplerini, sezişlerini kapatıyorlar. Doğundan giriliyor usul usul, doğundan. Sen kahraman arıyorsun. Bana çok fazla uğraş düşmesin, bir tane lider gelsin beni kurtarsın deyip bu tembelliğin içinde senin doğundan usul usul girecekler, anlamıyor musun? Bu celselerin başına baktığında her zaman düşmanla terbiye olma diye sana ikaz geldi. Deprem diye korkuyorsun. Onun bunun özgürlüğünün en hırsızların peşinde dem vuruyorsun. En ahlaksızı başını ilan ediyorsun. Doğundan haberin var mı senin? Can evinden giriliyor. Güneş doğudan doğar dedik. Sen güneşini buradan mı kapatıyorsun? Yarın öbürsü gün buradan girildiğinde eyvahın da bitmeyecek, ahın da. Aylar önce söylemiş olduğumuz tekrardayız. İşte burada başkasına acıdığın gibi kimse sana acımayacak. Uyutuluyorsun, burayı anla. Taraftar olduğunla uyutuluyorsun. O olmazsa yok olurum dediğinle uyutuluyorsun. Elin en zındık dediğini kahraman ilan ettirip buradan girecekler. Adoğundan girecekler senin. Sen neyle uğraşıyorsun? 3 günlük kalp yangınınla mı? Aldatıldım dediğin yangınlarınla mı? Çoluğum çocuğum sözümü dinlemiyor deyip kendini kaybettiğinle mi? Analar neredesiniz? Heriflerle uyutuldunuz, unutturuldunuz. Esas mesele bu sandırıldınız. Analar siz neredesiniz? Dişiller uyanıyor, dişiller bir uyanışı geçiyor. Sor bakalım dişillere. Sana her zaman bir adam ismi veriyor. Nasıl dişiller uyanıyor? En zıttı, en yanlışı bağrını açandır ana. Ve böylelikle kötüyü bitirttirip sevginin kutsallığını yaşatandır ata. Nerede senin analığın?
Üç günlük adamlar mı sana analığını hatırlatacak yoksa zebaniliklerini yaşatarak en büyük cehennemi mi? Ey bu güzel toprakların güzel anaları! Çık bu kölelikten. Bunun için kapatıldınız. Üç kuruş etmeyecek değersizin arasına ve ardına köle ilan ettirildiniz. Nerede sizin analığınız? Bu evlatlar nerede? Nerede bu toprakların sahipleri? Herkes ben buyum derdinde, ben şuyum, ben kutsalım, ben yüceyim, ben seçilmişim. Ben onun bunun derdindeyim, ben açım, parasızım. Emellerime ulaşamadım. Bitmedi mi sizin benlikleriniz? Benlik savaşlarınız bitmedi mi? Hatırlatmak için devamını söyleyeyim. Düşman ayağa girer bu toprağa. Özüne döndürmek için. Haberin olmayan o doğu kapısından girer bu düşman ayağı buraya. O zaman özüne dönersin, o zaman özünle kavuşursun ama kaybettiğin çok olur. Bombaların altında kaybettiğin çok can olur, çok evlat olur. Sakın deme. Benim yüreğimde bu toprağın aşkı var, bize kimse bir şey yapamaz deme. Artık mertliğin de namı değişti. 3-5 bombaya bakıyor. Bilek gücünü burada göreceğim senin. 3-5 bombayla senin mertliğini de alt üst ediyorlar. Senin yiğitliğini de. O dönemler bitti. Bilek savaşlarının, pehlivanların güreştiği meydanlar bitti. Yürek savaşlarının dönemi bitti. Şimdi ne geldi? İdrak edip anlayan, bu anlamda başka bir güce gelen, bunun başarmışlığın dönemi. Üstüne bastığın topraklara kutsal deyip geçme, tanı. Tanıman için boynunu eğdirirler o toprağa, kanını dökerler o toprağa. Tanıman, hatırlaman için, özüne dönmen için ey analar neredesiniz? İkiz alevler peşinde, o bu herifin peşinde gezersin, öze dönmekmiş. İmtihan dönemiymiş. Ey analar!
Dişiller uyanışta, öyle mi? Ben dişillerin uyanışlığını söyleyeyim. Ne kadar sevildiğimi hissettiğimde o kadar özel belleyeceğim kendimi. Bunun peşinde dişiller. Bu mudur senin uyanışın? Ondan sonra deme. Ben vatan aşığıyım, perverim deme. Özel hayatına bakılıyor. Özel hayatındaki önceliklerine bakılıyor. Sen vatanın hiçbir yerindesin. Sen günlük keyiflerindesin. Sonra dişil uyanışı yaşadım deme. Dişiller nerede? Dişil bu mudur? Dişil gözünü kapattığı an bulunduğu diyarın açlığını giderendir, hasretliğini bitirendir dişil. Tekamülünü tamamlamak anlamında onun bunun peşinde gezen değildir dişil. O senin fantazi arayışların. İlkel benliğini tatmin etmek için arayışların. Bu arayışların da yarın öbürsü gün düşman ayağı doğudan geldiğinde ben sana soracağım. Tekamülün bitti mi? Hepimizinki bitti. Evlatların bitti. Çocukların bitti. Hayvanların bitti. Kutsal gördüğün ağaçların bitti. O zaman ben sana soracağım. Tekamülün sona erdi mi? Seninki ersin diye özgürlük elden gidiyor işte. Şamanlıkla oynama, rasullerle oynama, o kutsal atalarla, ruhlarla, liderlerle oynama. Oynama. Yaptıklarınız bütüne geliyor, hepimize afet olarak dönüyor. Günlük kazançların işte böyle hesapları bizim için zor oluyor. E sen de bunlardan ayıl, farkına ver. Ana dediğin sadra dönen dili göğse. Bereket buradadır. Ana dediğin göğsündekiyle herkesi doyuran, ayıltan, kendine getiren, şahlandıran, yücelten, bereketlendirendir. Ana.
Hani bizim anamız doluydu bu topraklarda? Tekrar soruyorum. Anamız nerede?